Yeni düzenlemelerle birlikte altmış beş yaş ve üstü için yeni hayat başladı. Artık hafta içi de hafta sonunda sabah on ila öğlen on üç arasında sokağa çıkabiliyorlar. Dışarıdaki işlerini bu saat diliminde hallediyorlar. Peki onlar bu düzenlemeden memnun mu? Yeni yaşamlarına alıştılar mı? Samsun muhabirimiz Serdar İpek altmış beş yaş üstünün nabzını tuttu.
Yaş kaç efendim?
Yaş. Geceleri saymasam otuz beş.
Yaş çok ufak.
altmış.
Geç kaldınız, saat iki.
Ya, öyle mi?
Evet.
Tamam.
altmış beş yaş üstü vatandaşlara her gün üç saat sokak izni var. Geri kalan zamanda evden çıkmaları yasak.
Kumanyam bitti, geldim tereyağı mereyağı aldım.
Tereyağı aldım, başka?
Başka bal aldım.
Yaşınız kaç efendim?
Yaşım demeyelim. Yaşım seksen üç.
seksen üç.
Evet.
İyi de altmış beş yaş üstü şu anda sokakta olmaması lazım.
Durmuyorum.
Amca e, seksen yaşın üzerinde köyden gelmiş, bal ve tereyağısını almış, eve dönmeye çalışıyor ama şu anda saatlerimiz on üç otuz ama amca dışarıda.
Gidiyor.
Gidiyorsunuz.
Gidiyorum abi. Kanuna riayet ederim.
Evin nerede? Evin nerede?
Evim köyde. Gürgen Yatak.
Köyde. Gürgen Yatak'ta.
Ee, geldim kumanyayı almaya gidiyorum.
Tamam gel, biz seni bırakırız, gel.
Şey, minibüse bineceğim, gideceğim.
Bankada işim var, saat ondan sonra çıkıldığı için geldim.
Sizi bankaya alırlar mı?
Almasa da geri giderim.
Kimi haberim yok dedi, kimi alışverişe ya da para çekmek için dışarı çıktığını söyledi. Herkesin bir bahanesi vardı. Samsun'da sokağa çıkma yasağına rağmen çok sayıda altmış beş yaş üstü vatandaşlar gün boyu sokaklardaydı. Nereye gidiyorsunuz?
Eve gideceğim.
Eve gideceğim. E sizin için şu anda sokağa çıkma yasağı var.
Var, gidiyorum, kaçıyorum ya. Namazı kıldım, gideyim.
Bey amcacığım saatin farkında değil, saatine bakıyor. Saat on üçte yasaklar başlamıştı.
Hemen gideyim şimdi arabaya binip.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş üç.
yetmiş üç. Gezintiye mi çıktınız?
Yok. Zaten maaş günüm olduğu için evde de hiçbir şeyim yok. Postaneye kadar gidip maaşımı alacağım.
Kimi saati unutmuş, kimi de kısıtlama saatini yanlış anlamıştı.
Saat geçti amcacığım. Saat on üçe kadar.
on ikiden sol ben serbest ha. Ben de yanlış anlamışım o zaman.
Şu anda Değil efendim.
sekize kadar değil mi? Anam, ben bilemedim oğlum.
Kendilerini düşünüyorlarsa, hasta olmamak istiyorlarsa çıkmasınlar. Ama işi varsa, zarureten çıkarsa başka mesele. Benim gibi yani.
Korkuyor musunuz Covid on dokuzdan?
Yok, kendime güveniyorum ben. Öyle bir Covid on dokuz bana bir şey etmez yani. Ben grip bile olmadım bugüne kadar.